Öğrenci İşleri'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Helin. Bugün Batı kampüsündeyiz. Burası Batı kampüsü. Bugün arkadaşlarımıza eğer ki öğretmen olsaydın hangi ders vermek isterdin diye soracağız. Hazırsanız yürüyelim. Bir şey aklıma çok güzel bir şey gelmişti, unuttum. İnşallah bir daha gelir. Şimdi ben mesela öğretmen olsaydım hangi dersi vermek isterdim? Yani şimdi üniversiteyi saymazsak teknoloji tasarım dersini vermek isterdim. Çünkü oradan İngilizce ne? İlginç şeyler çıkıyor. O yüzden o dersi vermek isterdim. Üniversitede de şey vermek isterdim. Hiç aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bizim bölümden şu dersi vermek isterdim. Hiçbir şey gelmedi aklıma. Radyo televizyon uygulamaları sanırım. Öyle işte. Biz şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Cam kafeye geldik. Bugün burada bu soruyu soracağız. Bakalım arkadaşlarımızdan ne cevaplar alacağız. Bu arada arkadaşlar Alp geldi. Çok soran olmuş. Alp kovulmadı. Gerçekten öyle bir şey yok yani. Hemen şimdi arkadaşlarımızın masasına şöyle bir oturalım. Bakalım dama oynuyorlar. Hiç de bölmek istemiyorum aslında ama. Arkadaşlar merhabalar. Kusura bakmayın bölüyorum ama şöyle bir oturabilir miyim birazcık? Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Dama oynuyorsunuz. Kim kazanıyor?
Şu an böyle bir şey yok daha.
Bir şey yok ben.
İlk oyun daha.
Süper. Ben de o zaman size bir soru sorup hemen kaçacağım. Eğer bir öğretmen olsaydınız hangi ders vermek isterdiniz?
İngilizce diyorum ben.
Üniversite için şu an aldığın derslerden.
Üniversite için düşünüyorum. Sayısal sistemler, lojik. Lojik devreler.
Sayılarla çok aram iyi değil. Önceki bölümden hatırlarsınız arkadaşlar. <laughs> Peki sana sorayım.
Yine AutoCAD, teknik resim.
Gerçekten bu zorlayıcı bir masa ve damadan da anladığımız üzere sayısal veriler üzerine arkadaşlarımız <laughs> daha çok ilgili. Peki çok teşekkür ediyorum. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Ya her yerde sayılar karşıma çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuradan gideceğim ben. Şurama geçer misin? Nereden geçiyorsun?
Ezileyim mi?
Ha?
Ezilmemi mi?
Güney eziliyordu. <laughs> Hadi. Herkes ders çalışıyor vızır vızır. Kendimden utandım şu an. Şuraya gideceğim. Şuraya, şu masaya gideceğim. Bir şeyler oynuyorlar. Arkadaşlar merhabalar. Oturabilir miyim? Şöyle şunu da alalım. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi size çok ufak bir sorum var. Oyununuzu da bölmeden. Bir öğretmen olsaydınız hangi ders vermek isterdiniz?
Makine elemanları.
Birazcık ders anlatır mısın bize?
<laughs> Dersi anlatmak gerekirse makineye dair her şey diyebilirim kısaca.
Yani makine mühendisliğinin o da aynı şekilde yapı taşı diyebiliriz. Statik.
Peki oyunu kim kazanıyor?
Şu anda ben öndeyim.
Ne düşünüyorsun?
Yani döner herhalde ya. Dönecek gibi umarım.
O zaman sana bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İşte böyle vizelere çalışırken arkadaşlarımız da aynı zamanda stres atmak için, kafa dağıtmak için böyle oyunlar oynuyorlar. Bunlar zeka geliştiriyor arkadaşlar. Ben de çok severim ama çok oynamam diye. Gideceğim. Ben şuraya gideceğim. Gitmeyeceğim. <laughs> Ay <laughs> çok güldüm. Yürüye yürüye gidelim mi? Artık gidelim. Mimarlık Fakültesinin kullandığı bir tane kafe varmış. Şimdi orayı çok merak ediyorum. Oraya gitmek istiyorum. Bakalım onlar da vızır vızır ders çalışıyorlar mı? Arkadaşlar merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Çok merak ettim.
Şu anda
Çok gizli bir şey yapıyorlar herhalde şu an. Ne yapıyorsunuz şu an?
Ölçüyoruz.
mesafe
Mesafe ölçüyoruz.
Mesafe ölçüsü. Neyin mesafesini?
Poligonlar attık, noktalar attık. Aradaki mesafeyi ölçüyoruz.
yani Güleç Park ve arkasındaki otopark ve bu yeşil alanın çevresinin mesafesini alıyoruz.
Çok ilginç. Çok ilginçmiş. Bunun ismi ne peki bu aletin?
Bu Total Station.
Bugün de Total Station'ı öğrendik arkadaşlarımızdan. O zaman size kolay gelsin. Çok teşekkür ettik. Total Station. Ben bunu kullanırım. Bugün Total Station. <laughs> Ben bugün Total Station yaptım. Ne ölçüyorlarmış biliyor musun? Şuradaki kafe var ya bak. Bana bak. Şimdi bana. İşte onunla benim aramdaki mesafeyi mesela Total Station'ı koyuyormuş. O mesafeyi ölçüyorlarmış. Ben de parmağımla böyle karış karış. Siz bakın ölçüyorsunuz ama ben 15 dakikada ölçerim diye. <laughs> Öyle bir şey değil yani. Muhtemelen öyle bir muhabbet değildir de. Bildiğimiz kadar arkadaşlar. Çok da zorlamayalım zaten. Şuradan.
Daha giderim ki böyle. Aa, burası, ben burayı biliyorum. <clears throat> Daha önce gelmiştim. İlk senemde mi, ikinci senemde mi gelmiştim burada. Biz burada vakit geçiriyorduk. Bazen böyle toplantılar falan oluyordu toplulukların. Oradan çıktıktan sonra burada vakit geçiriyorduk. Güzel bir yer. Güleç Kafe mi? Burası Güleç Kafe mi? Burası Güleç Kafe mi? İsmini bilmiyorsunuz. O zaman ben size yanınıza oturabilir miyim şöyle? Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir saniye bir soluklanayım. Hangi bölüm?
Mimarlık.
Mimarlık, süper. Oo, çok güzel. Herkes mimarlıktan. Şimdi size bir sorum var. Böyle sıradan cevaplayalım istiyorum. Öğretmen olsaydınız hangi ders vermek isterdiniz?
Okulun bir şeyi var mı? Mesela lise veya üniversite olarak.
Onu da ayırabilirsin kendi kafanda. Lisede şu olmak isterdim, üniversitede şu diye. <chuckles>
Lisede matematik öğretmeni olmak isterdim herhâlde. Üniversitede de proje hocası olmak isterdim.
Proje. Hangi?
Yani bizim net büyük bir dersimiz var, ona proje dersi diyoruz. O daha baskın oluyor puanlamada. Öyle. <chuckles>
Peki şuraya soralım.
Ben de proje dersi olsun isterdim. Öğrencilere yüksek not vermek için. Kaldım çünkü alttan alıyorum. Maalesef.
Eyvah. İnşallah böyle proje diye gitmez. Gerçekten mi? Bence farklı bir dersiniz vardır, daha güzel bir dersiniz vardır. Şöyle yaklaşalım arkadaşlar.
Ben kentsel tasarım projesini isterdim.
Ama yine proje var içinde ya.
Bizim derslerimizin hepsi proje. Uygulama projesi diyeyim ben.
Arkadaşlar mimarlıkta hep proje dersleri varmış. Bunu öğrendik bugün. <chuckles>
4 ders görüyoruz, 3'ü proje. Yani proje, uygulama projesi.
Ama seviyorsunuz değil mi bu dersleri?
Seviyoruz ama yorucu. Fazlasıyla yorucu. Bu hafta özellikle jüri haftamız.
Şurada bir böyle bir şikayet geldi galiba.
Kötü geçen bir proje dersim var. Ondan mütevellit. <chuckles>
O zaman size başarılar diliyorum proje derslerinizde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler. Şuradan çıkalım mı? Buradan çıkalım. Allah'ım, bir de aldıkları bütün dersler proje. Niye bu kadar şaşırdım ki buna? Hepsinde şey var zaten. Şurada arkadaşlarım var. Şu arkadaşlarımın masasına gitmek istiyorum birazcık da. Arkadaşlar merhabalar. Şöyle bir oturabilir miyim 5 dakika? Teşekkürler. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyi diyelim, iyi olsun.
Ben de iyiyim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bir sorum var şimdi. Eğer bir öğretmen olsaydın hangi ders vermek isterdin?
Valla büyük ihtimal beden eğitimi.
Peki üniversitede?
Üniversitede olsaydım büyük ihtimal fizik verirdim.
Fizik. Birazcık net ve keskin cevaplar aldım. Kalkalım o zaman artık. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsın diye de sormadı. Pat diye fizik dedi, beden dedi. Üzdü yani. Yo, üzülmedim, üzülmedim. Şaka yapıyorum. Ama artık birazcık enerji ya. Bir böyle bir sanki bugün böyle bir şey varmış gibi. Birazcık midem ağrıyor. <clears throat> Çok streslendim. Şaka. O yüzden böyle birazcık modumuz düştü gibi. Birazcık neşelenelim istiyorum. Ama Ayşenur nerede? Alo? Ayşenur neredesin? Ben şu an seni görüyorum Ayşenur. İn aşağı. Kavuştuk. Ne haber?
Kayboldum.
Fark ettik. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Herkes seni merak etmiş, seni soruyorlardı.
Fark ettim. Kendi fakültemde kayboldum da birazcık kötü oldu bu benim için.
Peki sana da sorumuzu yöneltelim biz.
Tabii.
Bir öğretmen olsaydın hangi ders vermek isterdin?
Koşu alanındaki başarılarımdan dolayı beden eğitimi öğretmeni olmak isterdim. Uzun bir süre bunu yapmak isterdim yani.
Peki üniversitede?
Üniversitede yine bölüm dersi yöneylem araştırmacısı olmak isterdim.
Proje diyecek diyor. O kadar korktum ki. Ayşenur'cum, lütfen bir daha kaybolmaman dileğiyle seni kameranın arkasına alalım lütfen. Biz de artık yolumuza devam edelim. Ayşenur'u da aldığımıza göre. Ay buralarda birazcık böyle aslında koşuşturabilir. Hayır. Hayır. Koşmayacağım ama burada gerçekten koşuşturabilecek bir alan var. Onu da öğrenmiş olduk. Biz yarın bir gün Güney'le gelir burada koşarız. Hey, hey you. Ay, karşıya geçmemiz gerek. Mama, mama, don't please don't. Mama, mama, don't please don't.
If you knew me, you'd be surprised. Mama, mama, don't be so mad. She'll be back home till sunrise. Hey mama, hey mama, hey mama, mama. Hey mama, hey mama, hey mama, mama. Hey mama,
Bu şarkı beni çok mutlu ediyor ya. Garip bir şekilde böyle bir şeyleri böyle anımsatıyor. Çok mutlu oluyorum. Bir manzaraya karşı beni çek.
Arkadaşlar merhabalar. Çok ufak şuraya oturabilir miyim? Hemen size çok tatlış bir sorum var. Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Eğer bir öğretmen olsaydınız hangi dersi vermek isterdiniz?
Psikoloji.
Çocuk hakları.
Çocuk hakları süper. Peki ne çalışıyorsunuz?
İlk yardım.
Vizelerimize çalışıyoruz.
Yardım. Bakabilir miyim bir şöyle birazcık? Ay ne güzel de notlar almışlar. Hiç de böyle bir öğrenci olmadım biliyor musun? Altını çizeyim, yazayım. Bakın muntazam gerçekten. Nasıl gidiyor vizeler?
Bizim 3 gün sonra başlıyor. Daha yeni çalışmaya başladık. İlk senemiz denilebilir hatta üniversitede. Burada çalışmak çok keyifli. Kütüphaneye gitmiyoruz. Burada çalışıyoruz. Daha güzel oluyor.
Temiz hava diyorsunuz. Daha güzel. O zaman size başarılar diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Şöyle yanına oturabilir miyim? Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi size çok güzel bir sorum var. Öğretmen olsaydınız. Aa, ben seni hatırlıyorum. İBF'de biz bu arkadaşımızla beraber röportaj almıştık. Evet, beraber, süper. Tamam, şimdi size bir daha soracağım. <laughs> Öğretmen olsaydınız hangi dersi vermek isterdiniz?
Genel olarak mı derslerden mi yoksa kendi kafamızdan mı ders?
Üniversitede aldığın derslerden bir tanesi.
Tarih olurdu.
Neden tarih?
Çocukluğumdan beri ilgi duyduğum için. Zaten ödev hazırladım geldim ben de sosyal bilgiler okuyorum.
Ay gerçekten de.
Yazılı sınav hazırladım.
Ay be, çok tatlı. Siz?
Ben kendi bölümümle değil ama ben coğrafya öğretmeni olmak isterdim. Kendi bölümümle ilgili olsaydı sosyoloji olmasını isterdim.
Ben matematik. Çünkü geçmişte bize temelden öğretilmediği için, çok ceremesini çektiğimiz için ben matematik öğretmeni oldum.
Ne güzel, düşünceli bir arkadaş bulduk ya. O zaman size başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ay çok tatlı. Hemen hemen şöyle şuradan çok da bozmadan şu masaya geçelim. Sonrasında o masanın da dedikodusunu yapacağım. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederiz. İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Tam soracaktım, ben kestim. <laughs> Size çok tatlı bir sorum var şimdi. Öğretmen olsaydınız hangi dersi vermek isterdiniz?
Enstrüman yapımı.
Enstrüman yapımı diye bir ders mi var?
Evet, var aslında.
Enstrüman yapımı dersi bayağı ilginç geldi kulağıma. Birazcık anlatabilir misin bize?
Bunun tarihinden <laughs> başlayabilirim aslında da. Enstrüman yapımı genel alabilir miyim ben bunu?
Tam böyle <laughs> tam kendime şey hissettim. <chuckles> Yok, enstrüman yapın diye bir tane ders normalde üniversitemizde de var. Ancak öğrencilerin katılımı olmadığı için de ders şu an sanırım aktif olarak yapılamıyor. Ya bir kişinin zamanında luthierlerin enstrüman yapmasıyla beraber şu an fabrikasyona geçti ve bu azalan bir meslek haline geldi luthierlik. Bunun derslerinin verilmesi ve yani müzisyen olanların kendi enstrümanlarının bakım yapmasından tamir etmesine kadar faydalı olabileceğini düşündüğüm için söyledim. Elzem olabilir yine de.
Ay mikrofonu da başka birinin.
Sana soran mı oldu mu? Hangi ders vermek isterdin?
Ay ben yolda aslında bunu açıklamıştım ama ben de sanırım uygarlık tarihi. Çünkü şu an aklıma başka bir ders gelmedi.
<chuckles> Direkt sorunca.
<chuckles> Peki çok teşekkür ediyorum keyifli sohbet için. Kendinize iyi bakın. Aa, mikrofonumu aldı. Ne yapıyorsun köpüş? Miniş. Bu köpek hep burada biliyor musunuz? Hep bu kadar tatlış. Hadi gidelim. Şimdi çünkü daha iki masa hakkında yorumlarım var. Yorumlarım var. Şimdi ilk oturduğumuz masada daha önce o arkadaşımızla röportaj yapmıştık biz. Bize çay falan ısmarlamıştı arkadaşımız. Gerçekten yani çok tatlı bir insan. Çok tatlı insanlar. Diğer masada da enstrüman yapımı. Vay be. Ay bir şey başarabilirsem arkadaşlar size müzik keyfi yaşatacağım burada. Başarabilirsem. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Gitar sana ait sanırım.
Evet.
Bize çok ufak biraz tıngırdatabilir misin?
Çalalım ne söyleyelim şimdi.
Çalarsın, söylersin bence bizim için. Ben de yanına oturayım. Olur. Vallahi da yaparım. Herkes de sesimi biliyor ne kadar güzel olduğunu. Ay çok heyecanlı. Ne çalışıyordun?
Ben KPSS.
Ha, bakayım. Aa, evet, süper. Ne çalıyorsun?
Yandırdın kalbimi çalalım mı?
Ay, hiç ben onun sözlerini hiç bilmem.
Ne bulalım? Bildiğiniz şarkı söyleyin.
Bildiğimiz şey.
Nalan çalalım mı?
Nalan. <clears throat> Ama sen de söyleyeceksin değil mi?
Beraber. Sana yanım ama bu ateşi harlama. Ha, Nalan.
Nalan.
Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçekleri kopar burada, yapma Nalan.
Ben karşının taksisiyim, ömrünün hay aksisiyim. Olmaz Nalan.
Asla çıkamıyorum.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Alkışlayın. Alkışlayın Ayşenur. Biz çok teşekkür ederiz. Çok mutlu oldum. Ben sana soru sordum mu?
Hayır.
O zaman hemen sorumuzu da soralım arkadaşa. Bir öğretmen olsaydın hangi ders vermek isterdin?
Öğretmeni bekliyorum. Ben fenciyim. Galiba fen olurdu yine.
Fen. Süper. Bu bize vermiş olduğun ufak konser için de çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Size müthiş sesimle yine bir konser verdim arkadaşlar. Aslında benim sesim o kadar da kötü değil ya. Heyecan yapıyorum hep, biliyor musun? Yoksa bak. <clears throat> Bak ben yok. Yok olmuyormuş. Şuradan şöyle sürpriz son. Yine sürpriz son yaptık size, görüyor musunuz? Hep böyle şeyler denk geliyor. Çok bak. Bir öğrenci işlerinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün çok keyifli anlar yaşadık. Şu cihazın ismini hatırlayamadım. Hani Batı kampüsünde karşılaştık ya, bir tane mimarlık öğrencileri şey yapıyorlardı. Şey Station neymiş onu öğrendik. Müzik ziyafeti yaşadık. Daha önce röportaj yaptığımız arkadaşlardan bir daha röportaj aldık. Anılarımızı tazeledik. Yani süper bomba bir gün geçirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Alkış.